Merhaba arkadaşlar, karmaşık sayıların çalışma sorularında görüşmek üzere diye en son videoda <laughs> söylemiştim. Tabii ki vaat ettiğimi yapıyorum. Çalışma sorularımız nedir? Ee, burada ders kitabınızdan sayfa yüz doksan iki ile sayfa iki yüz bir arasında değerlendirme sorularından, alıştırmalardan ve örneklerin altındaki sıra sizde kısımlarından seçtiğim sorulardır hepsi. Çözümleri yok ders kitabınızda, bu vesileyle çözüyoruz diye hatırlatıyorum. Şimdi a eşittir değildir sıfır olmak üzere diyor. Sayfa bu yüz doksan ikideki sorumuz. Ax kare eksi x artı a eksi sekiz sıfıra eşit denkleminin köklerinden biri a. O zaman ne yapalım? Denklemin köklerinden biri ise x yerine a'yı yapıştıralım. Sonra da normal yazalım. E, a kare olmuş olacak. A kare çarpı a eksi a artı a eksi sekiz eşit sıfır. A ile a karenin çarpımı a küp. Eksi a ile artı a gidecek. Eksi sekiz eşit sıfır. A küp sekiz. A, o zaman küp kökünü aldığımda a buradan iki çıkacak ki ikinin kübüdür. O zaman diğer kökü de e, a'yı yerine yazıp x'i bulabiliriz. Yani cevap e, iki değil. iki çarpı x kare eksi x artı iki eksi sekiz eşit sıfır olacak. iki x kare eksi x eksi altı eşit sıfır olacak. Bu ikinci derece denklem. O zaman ne oldu? Temiz bir sayfa açıyoruz. Ve bu denklemin e, kökünü buluyoruz. Bu denklemin kökü delta'dan, yani b kare eksi dört a c'den b'si eksi birin karesi eksi dört a, a'sı iki, c'si de eksi altıdan eksi bir, bir çarparsam otuz altı, bir de bir topluyorum otuz yedi. Hani eksi ile eksinin çarpımından artı oluyor. yirmi dört, kırk sekiz ne? otuz altısı. bir artı sekiz, kırk sekiz olmuş olacak. Ee, ve kırk dokuz diyeceğiz. Bu da nedir? Yerine yazacağım. x birde eksi b artı kök delta bölü iki a diyeceğim. x ikide eksi b eksi kök delta bölü iki a diyeceğim. Eksi b e, eksi yerine yazarsam b yerine eksi bir, eksi eksi bir artı kök kırk dokuz bölü iki çarpı iki olacak. Bu da bir artı yedi bölü dört, yani sekiz bölü dört iki diye çıkmış olacak. Diğeri de eksi eksi bir eksi kök kırk dokuz bölü iki çarpı ikiden bir eksi yedi bölü dörtten eksi altı bölü dört olacak. Yani eksi üç bölü iki olacak. Bir kökü o zaman iki, diğer kökü de eksi üç bölü iki olmuş olacak arkadaşlar. Biraz uzun gibi geliyor ama bunlar zaten hep bildiğimiz şeylerdi. Karmaşık sayılarla hiç ilgisi yoktu. Şimdi diğer sorumuz, ikinci sorumuz eksi kök üç, E, çarpı eksi kökün içinde eksi üç. Bu da sayfa iki yüz birdeki sorumuz. Eksi kök üçte sıkıntı yok. Burada kökün içindeki eksi kök üç yerine ne yapıyorduk? Kök üç i diyorduk. Burada da kök beş i diyoruz. Burada da kök yirmi i diyoruz. Bu ile bu i gitsin. Bir tane kalsın. Bunu da bunu çarpayım. üç eksi üç kök beş i bölü iki kök beştir kök yirmide. Kök beşler gider. Eksi üç bölü iki i buluruz. Böyle kalır. Temiz. <laughs> Burada x kare eksi iki x artı üç denkleminin köklerini vermiş. X bir ve x iki diye vermemiş. Bizden bulmamızı ve o köklerin de reel kısımlarını bulup toplamamızı istemiş. Yine temiz bir sayfa bulalım. O halde kökleri nasıl buluyorduk? B kare eksi dört A C'den denklemimiz x kare eksi iki x artı üç eşit sıfır. Biz burada a'yı bir, b'yi eksi iki, c'yi de üç bildiğimiz için buradan b kare eksi dört A C çıkacak. Eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a çarpı üçten dört eksi on ikiden eksi sekiz bulacağız. O halde x bir yerine eksi b kök delta bölü iki a, x iki yerine de eksi b eksi kök delta iki a muhabbetinden eksi eksi iki artı kök eksi sekiz bölü iki a bir olacağı için dört artı iki kök iki i bölü iki. Bu da iki parantezinde iki artı kök iki i, i burada değil, i sadece kök ikinin bölü ikiden ikiler gidecek. iki artı kök iki i bir kök. O zaman diğer kökte iki eksi kök iki olacak. Bizden reel kısımlarını istiyor. O zaman ben buraya bir kökü x biri iki artı kök iki diyeyim. Diğer kökü de iki eksi kök i diyeyim. O zaman buradaki reel x birim iki, reel x ikim de iki ve buradan reel x bir ile x ikinin toplamını dört buluyorum arkadaşlar. Geldiğim diğer soruya. Ha, bu kaçıncı sayfa e, şeydeydi? Bu da sayfa iki yüz birdeki değerlendirme sorularından bir örnek. X kare artı dört x artı bir denkleminin kökleri x bir ve x iki ise diyor. Kök x bir artı kök x ikiyi soruyor. Köklü ifadeyi gördüğümde ben bu köklü ifadeleri yok etmek için sonucun karesini alırım. Sonucun karesini alırken tam kare olayı vardı. Birincinin karesi x bir artı birinci ile ikincinin çarpımının kök iki katı ve ikincinin karesi yani x iki. Burada x bir ile x ikinin toplamı neydi? Toplam bana eksi b bölü a'yı veriyordu. Burada a'sı bir, b'si dört, c'si de bir arkadaşlar.
Diğerinde de x bir çarpı x ikide x bir ile x ikinin çarpımı da c bölü a'yı veriyordu. Yerine yazacağım. X bir ile x ikinin toplamı eksi b bölü a ise eksi dört bölü bir çarpı iki çarpı kök içinde x bir çarpı x iki olacak. Eksi dört artı iki çarpı x bir çarpı x iki yerine de c bölü a diyeceğim. bir bölü birden bir diyeceğim. Kök bir bir diye çıkacak. Eksi dört ile ikinin toplamı da eksi iki olacak. Ama cevap eksi iki değil. Aradığım şeyin karesi eksi iki. E ben onun kökünü bulmalıyım. Yani eksi iki kök olmuş olacak. Bu da kök iki i demekti arkadaşlar. İşte karmaşık sayı burada devreye girdi. Beşinci sorumuzda x kare artı dört x eksi sekiz eşit sıfır denkleminin kökleri var. Demeden önce bu soru kaçıncı e, sayfadaydı? Bakmanız için e, söyleyeyim ben size. E, kaçıncı sayfadaydı? X kare artı dört x. Bu sıra sizde kısımlarından olacak herhalde. yüz doksanlarda ya da yüz doksan birlerde arkadaşlar. Şu an bulamadım. Diğerinde işte x bir ve x iki ise diyor kökleri. X bir artı üç ile x iki artı üçün çarpımının eşiti kaçtır? Şimdi biz ne yapacağız? Burada tek tek çarpacağız bunları. Tamam mı? x bir ile x ikinin çarpımı, yani şu ikisini çarpıyorum, artı üç tane x bir, sonra üç tane x iki, bir de üç ile üç çarpıyorum, dokuz diyorum. Ee, bazen iki tane ile çarpıyoruz, bazen çarpmıyoruz diye kafanızın karıştığı durumlar oluyor. O şu durumdu, çarpmadığımız durum. Biri x artı y, biri x eksi y olduğunda, yani birbirinin eşleniği olduğunda tek tek çarpmadan birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyorduk. Bunun dışında her zaman tek tek çarpıyoruz. Şimdi x bir ile x ikinin çarpımı kalsın. Artı üç parantezinde x bir ile x ikinin toplamı desem, artı da dokuz desem, e çarpma ve toplama kuralını bir önceki örnekte iyi ki yazmışız. Eksi b bölü a demekti. Buradan a'sı bir, b'si dört, c'si eksi sekiz oluyor. O halde eksi dört bölü bir yazacağım buraya. üç çarpı, yok bu çarpma. Çarpmada c bölü a yazıyordum. Yani eksi sekiz bölü bir. Buraya eksi sekiz bölü bir artı üç çarpı toplam yerine eksi b bölü a diyeceğim. Yani eksi dört bölü bir diyeceğim. Bir de artı dokuzum var. Düzenlersem eksi sekiz, eksi on iki artı dokuzdan eksi yirmi artı dokuz olacak. Bu da eksi on bir olacak arkadaşlar. Ee, çalışma sorularının diğerini, devamını diğer parttaki videomuzda e, bulacaksınız. Şimdilik kendinize iyi bakın.